Coğrafya Fakültesi'nde karşıt görüşlü öğrenciler birbirine girdi. Karşıt görüşlü öğrenciler arasındaki kavganın devam ettiği belirtiliyor. Sandalye ve sopalarla, işte şu anda izlediğiniz görüntüler, ilk görüntüler. Karşıt görüşlü öğrencilerin birbirine karşı bu kavgası devam ediyor. Olayların sürdüğü belirtiliyor. Bir kez daha belirtelim, görüntüler Ankara'dan, Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nden. Olay yerine çok sayıda polisin sevk edildiği belirtiliyor sayın seyirciler. Bunlar ilk görüntüler, canlı görüntüler olmadığını belirtelim. Olayların sürdüğü ancak şu anda devam ettiği gelen bilgiler arasında olaylara polis müdahale etti. Çok sayıda polis olay yerine sevk edildi. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde karşıt görüşlü öğrencilerin kavgası bu şekilde kameralara yansıdı. İlk görüntüler, sandalyeleri birbirine atıyorlar öğrenciler ve sopalar da tabii öğrencilerin ellerinde. Herhangi bir yaralanma <coughs> söz konusu mu? Şu an net bir bilgi yok bu konuyla ilgili. Kavganın büyümesi üzerine çok sayıda polisin buraya gelerek olaya müdahale ettiği belirtiliyor. Kavganın görüntüleri de kameralara böyle yansıdı. Bir kez daha belirtelim. Ankara Dil Tarih Coğrafya, Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde olaylar çıktı. Karşıt görüşlü öğrenciler sandalye ve sopalarla birbirine saldırdı. Olayların sürdüğü belirtiliyor. Olayların büyümesi üzerine çok sayıda polis Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'ne sevk edildi. Olaya ait görüntüler de bu şekilde sayın seyirciler. Kameralara yansıdı.
Bazı öğrencilerin gözaltına alındığı bilgisini de sizlerle paylaşalım sayın seyirciler. Az önce ifade etmiştik. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde olaylar çıktı. Çok sayıda polisin buraya sevk edildiğini ifade etmiştik. Bazı öğrencilerin gözaltına alındığı belirtiliyor.
Merkez öğrencilerde yaralı var, ayrıyeten özel güvenlikte yaralı var.